Yeni bir profil açıyorum. Hani hiç çevrenden kimse takip etmesin. Paylaş. Hani çünkü o korkuyu aşıyorsun o zaman. Hani iyi dostum ne diyecek, çevrem ne diyecek, kuzenim görecek, Türkiye'dekiler görecek. Acaba onlar anlamayacak zaten. O bütün düşünceleri o zaman bir arkanda bırakıyorsun ya da arkaya erteliyorsun. Videolarını çekiyorsun, paylaşıyorsun. Hani paylaş, fazla da düşünme. Çok kolay gözüküyor. Bazen bir video için bir saat, 1,5 saat harcadığım da oluyor. Sonuç 15-20 saniye olsa bile, çünkü beğenmiyorum. Sonra diyorum şimdi çekmeyeyim, modum düştü. İnsan güldürmek istiyorsa kendi de hani o modda olması lazım. Ama genel tavsiyem hani ya da engelleyin. Korktuğunuz kişileri o yeni profili açın, engelleyin. Çünkü millet genellikle eller ne diyecek diye bir korku var. Ondan başlamıyor. Çünkü başka niye korksun? Hani videoyu paylaşacaksın, ya viral olacak ya olmayacak. Bitti. O kadar basit aslında. O yüzden hani yeni profil açsınlar. Böyle en az ama en az 1-2 ay denesinler. Bugünkülerin çoğu hedefi ya da rüyası hani bir iki video paylaşayım, milyonlar izlensin, işbirliği gelsin. Çok da kolay değil hani gözüktüğü kadar. Takip ettiği insanlar da hani büyük bir ihtimal yıllarını harcadı oraya gelmek için. Onu unutmamakla başlasınlar.